Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hatırlatmak istiyorum ki beni takip etmek istiyorsanız abone olmanız yeterli olacaktır. İyi seyirler.
Cinler, hacmi ve kütlesi olmayan, bu alemde bir başka boyutta bulunan, yaşayan varlıklardır. Halk dilinde cin erkek, peri de kadın olarak düşünülür. Gerçekte de bu durum farklı değildir. Cinler de erkekli dişili bir yaşam sürerler, doğarlar, yaşarlar, ürerler ve ölürler. İnançları ve idealleri vardır. Peki ya cinleri görenler veya gördüklerini iddia edenler? Bana cinler inanmayanlara görünmez demişlerdi. GÖRÜNDÜ. İşten eve geldiğimde kapımın önünde duran onlarca ters ayakkabıyı fark ettim ve kapı kendi kendine yavaşça aralandı. Aynaya bakınca iki uzun kol üzerime doğru geliyor. Boğazımı sıkmaya çalışıyordu. Banyonun kapısı kilitlendi ve üç gün üç gece orada kaldı. Çıktığında sırtında kamçı izleri vardı. Hayatta değildi. Televizyon fişini çektiğim halde çalışıyordu ve kapatamıyordum. Kapının zorlanma sesiyle uyandığımda çok kısa bir süre sonra keşke kapıdaki hırsız veya katil çıksaydı diyeceğimi bilemezdim. Uyandığımda çocukluğumun geçtiği odadaydım ve bebeklerimin gözlerinden kanlar akıyordu. Uyandığımda çarşafımın her yerinde kan lekeleri vardı ama vücudumda hiçbir kesik falan yoktu. Köpek uluması sesleriyle uyandım ve gözlerimi açtığımda insan olmayan bir varlık çok yakından gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Korkutucuydu. Evimin odalarından gelen tıkırtılar haricinde garip sesler duyuyordum. Sanki biri salonumuzda geziyordu. Ve sonra...